Değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Stüdyomda çok kıymetli bir konuğum var. Yarın Sevgililer Günü 14 Şubat, Sevgi Günü aslında. Dolayısıyla tabii ki ben de bugün çok kıymetli bir konuğumu stüdyoda ağırlamak istedim. Eli dolu dolu gelmiş çiçeklerle, güllerle çok kıymetli Ankara Çiçekçiler Esnaf Odası Başkanı Emin Çimen bizlerle birlikte. Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Bizler deyiz. Sizlerle birlikte yazın bir program gerçekleştirmiştik ama özledim.
Allah. Evet.
Dedim ki başkanım tam da Sevgililer Günü öncesinde bakalım bizlere neler anlatacak diye düşündüm.
Evet.
Çiçeklerle geldiniz yine. Biraz açıkçası sevgi günü yaklaşırken de çiçeklerin dilini de konuşalım istiyorum.
Kesinlikle, evet.
Seven sevdiğine çiçek alsın mı başkanım?
Alması gerekiyor. Alsın tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki. Yani çiçek her şeydir. Sevgidir, aşktır, mutluluktur. Bir avuç mutluluktur. Bana göre herkesin alması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Tabii ki şimdi 14 Şubat yarın en çok hangi çiçek konuşacak tahmin edebiliyorum ama sizlerin ağzından da duymak isterim.
Şimdi kırmızı gül aşkı ifade ettiği için, sevgi ifade ettiği için ağırlıkta kırmızı gül revaçta olduğunu biliyoruz. Bu geçmiş yıllarda öyle, bu yılda yine o şekilde ama Sevgililer Günü, Dünya Sevgililer Günü'nde seven her insanın birbirine hediye verme günüdür. Bir demet çiçek, bir demet nergisle, bir demet kasımpatıyla da gidildiği zaman o günü hatırlanabiliyorsa, çiçekle gidiliyorsa, çiçeğin de bir sevgi olduğuna göre özellikle bir ayrım yapmıyoruz. Ama aşkı ifade ettiği için de ağırlıkta gül olduğunu biliyoruz efendim.
Evet, kadınlar çok sever değil mi çiçeği?
Evet.
Özellikle özel günlerimizde zaten çiçeksiz düşünemiyoruz o günü. Çiçeğin ayrı bir zerafeti var. Mutluluk katıyor bizlere. Bir çiçek aldığımız zaman kendimizi daha iyi hissediyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla çiçek satışlarıyla ilgili de biraz konuşalım istiyorum.
Tabii.
Tabii ki Sevgililer Günü özelinde de konuşacağız ayrıca ama genel olarak eşler açıkçası çiçekle eşlerini mutlu etmeyi seviyorlar.
Evet.
Daha da sevmeleri gerekiyor. Yeterli değil, değil mi başkanım?
Kesinlikle. Şimdi şöyle, biz dükkancılar olarak enflasyonun vurmadığı tek sektörüz biz. Alırken enflasyona yakalanıyoruz da satarken enflasyona yakalanmıyoruz. Neden biz çiçeği bir gün değil, Hanımefendilere ve sevgililere bir gün çiçek gitmesini istemiyoruz. Biz çiçeğin her gün gitmesini istediğim için fırsatçı değil de ve geçmiş yıllarda 2 yıl önce, 1 yıl önce kaç paraya gülü bugün satabiliyorsak bu özel günümüzde de fiyatlarımız aynıdır. Yani kamuoyunda şöyle bir nokta var. Yani işte bugün fırsatçı olursunuz, çok çiçek satarsınız. Yok öyle bir kayda. Yani bunu hiçbir arkadaşımız, dükkancımız, üreticimiz ve satıcımız, dükkancılarımız bu fırsatçılığı biz asla kabul etmedik. Çünkü bizim önceki birinci amacımız çiçeği her gün satmak. Bir günde bir yılı kurtaramayız. Bizdeki izlenim bu. Biz geçen yıl, daha önceki yıllarda gülü tanesini 150 lirayla 200 lira arasında satmışız. Bugün dükkanlarımızda 150 lira, 200 lira, 300 lira arasında, 350 lira arasında gül fiyatları var. Bu fiyat aralıklarının sebebi de ithal ve yerli olmasından. Gülün ve her çiçeğin de bir kalitesi var.
Başkanım şimdi tam da ekranlarda değerli izleyenler görüyor. Sevgililer Günü için gül 200 liradan başlıyor.
Evet.
Orkide 2000 liradan başlıyor. 8-9 bin liraya kadar da çıkabiliyor diye bir haberimiz var aslında.
Tamam. Tamam.
Şimdi yarın için özellikle kargo ve kuryelerde fazlasıyla artacak yarın, değil mi? Hatta belki de yetişilmeyecek.
Çiçekçi esnafımız kesinlikle kargo ücreti almıyor. Esnafımız almıyor, dükkancı almıyor. Ama diğer mesleği olmayan arkadaşlarımız bu sektöre eğer bir güne için çıkıp da piyasada iş yapıyorsa bunlar ekstra olarak da bir kargo ücreti alıyor. Sizin haberinizdekinde de ben haberiniz çıkmadan söyledim, ben görmeden söyledim. Dükkancılarda tamamen kalitesine göre diyorum gülün fiyatı.
Hı hı.
Biz geçen de araştırmasını yapın. Geçen yıl da gülü 200 liraya satmışız dükkancılar olarak. Bugün de dükkanlarımızda 200 lirayla 150 lira, 300 lira, 350 lira arasında gülümüz var. Dediğim gibi Ekvator'dan gül geliyor, Hollanda'dan gül geliyor. Gülün kalitesine göre de fiyatı oynuyor. Şimdi şöyle bir açıklama da çok rahat yapabilirim.
Hı hı.
Hiçbir tane arkadaşımız da, esnaf arkadaşımız da doğru söylediğime kanaat getirecekler. Kamuoyu da bilsin. Biz ithal gülü 300 liraya satarken 225 liraya benim dükkancılarıma bunun maliyeti var. Bu gülün maliyeti var. Bu gülün 25 bin lirada bunun bir ambalaj şeyi var. 250 liraya mal oluyor. Bu arkadaşımızın 300 liraya bir gülü satması kadar doğal yok. Doğal, yani bir 50 lirada bir para kazanacak o güne mahsus olmak. Ama yerli güllerimizde de yine 150 lira ile 200 lira arasında sattığımız güllerimiz de bu gülde yerli olması, bir dövizle gelmediği için, kendi üretimimiz olduğu için 200 lira, 250 lira ve 150 lira arasında fiyat değişiyor. Yani orkide fiyatı söylediniz. Orkideler de yine kalite. Marketlerde orkideler satılıyor. Bizlerden.
Şimdi kesinlikle başkanım çok güzel bir yere değindiniz. Bunu sizinle hep konuşuyoruz bir araya geldiğimizde. Bazı zincir marketlerde biz çiçekleri görüyoruz satıldığını.
Evet.
Açıkçası sizler zaten bunu eleştiriyorsunuz ama ben de bazen çok üzülüyorum. Çünkü orada tabii ki çiçeklerin muhafazası, işte koşulları çok da iyi olmadığı için o çiçeklerin solduğunu, işte istediğimiz gibi canlı görünmediğini görüyorum.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çiçek çiçekçiden alınır, değil mi?
Evet. Şimdi bakın zaten çiçeği bizim sevdirmemize taş koyup ve darbe koyan da bu zincir marketler dediğiniz.
Şunu size arz edeyim. Bugün bir markette satılan çiçekte, dükkanda satılan çiçeğin bir olma şansı %0'dır. Neden? Zaten markette çiçeğin satılması bile uygun değil. Yani yılda çiçekçi esnafım 4 tane arkadaşımın aslında karşıda bir tane zincir market var. Çiçeğini kapını ya yok mu başka satacağınız bir şey? Yani bir günle mi siz zengin olacaksınız? Bırakın da gariban çiçekçi de bir günle para kazansın veyahut da işini yapsın. Zincir marketler esnafımı bitirmek üzereler. Yani biz bu gidişle gidersek eğer biz bu çiçekçilik artık herhalde yapmama durumuna düşeceğiz. Çünkü marketler her şeye saldırıyor. Kanunen yasaktır bunların. Normalde zincir marketlerin. Avrupa'da bunun örneği var. Satıyorlar. Doğrudur ama profesyonel insanlar koymuşlar. Bizde nasıl? Zeytin bir tarafta, peynir bir tarafta, işte manav kısmı var da çiçeği koymuş, bakımı yok, anlayan yok. Sırf satıyorum diye satıyor. Bunun içerisinde ki tabii yani topraktan geliyor sonuçta. Bunun böceği var, sineği var. Bir peynirin üstüne niye gitsin? Ya çiçeği çiçek nasıl bir ilacı eczaneden alıyorsak çiçeği de çiçekten alacağız.
Tabii.
Yani bir de yani bu kadar da bana göre yani çok ağır olacak, lütfen beni bağışlasınlar ama ya bizim de canımız yanıyor. Bu kadar da açgözlü olmamalı lazım yani. Siz tamam zenginsiniz, paranız var ama ya bizler de garibanız yani bunu yani onu da bir düşünmeniz lazım.
Esnafta düşünülmesi gerekiyor değil mi?
Yeter demeniz gerekiyor. O zaman her şeyi siz satacaksınız. Bizler niye varız?
Hı hı.
Yani biz ondan çok müzdaripiz.
Özel günlerde özellikle değil mi? Hatta 2-3 gün öncesinde sizlerle telefonda konuştuk kıymetli başkanım. Hazırlık yapıyoruz dediniz.
Evet.
Yarın için, 14 Şubat için ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi çiçekçi esnafımız bizim 15 gün öncesinden başlarlar. İthal tırlarımız gelir. Bunları Ankara'da, Türkiye'nin her tarafında olmak şartıyla bu salı günleri gelir. Biz 15 gün öncesinden başladık çiçeklerimizi, ithallerimizi almaya. Amaç burada yine birinci felsefemiz bizim şudur. Biz çiçeği kaliteli satacağız ki müşterimizi çiçek gerçek alıcısını dükkanımıza almak için, geç çağırmak için. Bunda da yine 15-20 gündür başlamış yerli üreticilerimiz ürettikleri çiçekleri bizim mezatımız vardır. Mezatımıza gönderiyor veyahut da bizler gidip alıyoruz.
Hı hı.
Bunların hazırlıkta dükkanımıza getirdikten sonra güllerimizin temizlenmesi, fanuslara konulması, müşterilerimizin talep ve doğrultusunda, istekleri doğrultusunda hazırlıklarımızın yapılması ve bu arkadaşlarımız bizim 15 gündür bu hazırlıklarını tamamen hazırladılar. Bismillah deyip yarın da ve bugünden de başlayıp bir sıcak para girmesi. Yani benim esnafım bir de şunu çok açık yürekli söylüyorum. Hiçbir özel gün istemezler. Ben de dahil olmak şartıyla. Benim esnafım özel günde para kazanmaz. Benim esnafım tam tersi zarar eder o gün. Neden? Çünkü satacağımızı bilmiyoruz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Satmadan KDV'sini ödeyen tek sektörüz biz. Çünkü satacağımızı Allah biliyor, satıp satmayacağımızı Allah biliyor ama biz o ürünümüzü dükkanlarımızda mevcutta bulundurmamız lazım.
Hı hı.
Bu neye kaynaklanıyor?
Daha önceki müşterilerimizin siparişleri olur ise eğer hazır bulundurmazsak biz müşterimizi kaybederiz diye mecburuz onu dükkanlarımıza koymaya, hazırlamaya.
Hı hı.
Ama satacağımızı bilmiyoruz. Tamamen Allah'a bırakmışız. Değerli müşterilerimizin de gelip çiçeklerini alırlarsa diye hazırlığımızı yapmak zorundayız. Şimdi devamında da biz yine bu hazırlıklarımızı yaptıktan sonra da gitmesi gereken adreslerini alıyoruz. Yerine kadar gideceğiz. Hangi gün gitmesini istemişse bizim çiçek seven müşterilerimiz, onların adreslerine teslimatını yapıyoruz.
Evet, yoğun yani bu ara, değil mi?
Olacak diye düşünüyoruz. Şu anda bir hareketlilik çok daha az da olsa bir başladı ama yani biz daha geçmiş yıllarda, şunu çok samimiyetimle söylüyorum, 90'lı yılları ve 2000 yılının 10'a 2010'a kadar çiçekçilik sektörü çiçek alım gücü biraz daha fazla mı olduğundan mı ya da sevginin daha mı fazla olduğundan mı daha yoğundu. Ama şu son 5 yıldır falan biraz düşme var.
Değil mi? Son yıllarda azaldı mı?
Yani bizim esnafımız mesela bir öğretmenler gününde yine zincir marketlerin sayesinde benim esnafım, her esnafım 150 bin lira zarar etti.
Hı hı.
Biz yılbaşlarında çok güzel iş yapardık. Yani yeni yılı kutlamaya biz çiçek gönderirdik. Çiçekler alınırdı. Bir ziyarete giderken bir demet çiçekle gidilirdi. Şimdi o da gitti. Onda da bir esnafım benim iş yapmadı. Üreticim de bu tarafta zarar ediyor. Üreticim de satamadığı için üretmeyi bırakıyor. Başka üreticilerine geçiyor. Bunun yanında şimdi bizim bir sevgililer günümüz var. Umutla bakıyoruz. Diyoruz ki Allah'ım bize bir fırsat ver. Bir can suyu sıcak bir paramız gelsin. Esnaf bununla bekliyor. İnşallah olacak diye bekliyoruz. Yanında arkasında bir kadınlar günümüz.
Kadınlar Günü de var 8 Mart, değil mi?
Kadınlar günümüz var. Bir son günümüzde anneler günümüz var. Yani bu 3-4 tane özel günde çiçekçi esnafına bir can suyu olur diye bekliyorum. Ama biz her özel günde her arkadaşım 100 bin lirayla 150 bin lira arasında zarara gidiyor. Yani bunu da inşallah bu sefer sizin kanalınızda da bizim bir haberimiz olsun. Esnafımız bir can suyu olur diye düşünüyorum.
Evet, buradan tabii ki bizler de dile getirelim. Yarın Sevgililer Günü olarak sadece düşünülmesin.
Evet.
Sevgi Günü olarak düşünelim.
Evet.
Seven sevdiğine çiçek alsın, değil mi?
Bir gün sevmeyip her gün sevelim.
Evet.
Yani.
Sadece bir gün değil tabii ki, sevgiyi göstermek için bir gün yetmez.
Evet. Evet.
Hani bunlar sembolik günler belki de hatırlatmak anlamında ama bence her gün değer verdiğimiz her kişiyi mutlu etmemiz gerekiyor.
Evet. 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 Bugün bir Rusya, bugün bir Ukrayna, bugün bir ya bizim de ihracat yaptığımız bu özel günlerde Türkiye'de sattığımızın kadarını biz dışarıya ihracat ediyoruz. Kendi ürettiklerinin haricinde biz ihracat ediyoruz.
Hı hı.
Ya biz her geçen yıl ithalatımız biraz daha azalttık, dövizimiz Türkiye'de kalsın diye.
Hı hı.
Teşvik edilecek.
Biz üreteceğiz. Biz çiçeğe dışarıdan hiç para vermeyeceğiz. Dolarımız gitmeyecek, içeride kalacak. Ama biz çiçeği satarsak olur. Ama satamazsak biz kalite olsun diye dışarıdan getiriyoruz ve dolarımız da dışarıya gidiyor.
Hı hı.
Ama Ukrayna, Rusya bu özel günlerde ihracatımızın belki 2-3 mislini katıyor ama onlar çiçek seviyorlar, çiçek tüketiyorlar. Biz de o kültürümüzü yakalıyoruz, yakalamaya çalışıyoruz. Ama bu bir iki yıldır çok düşüye şuya geçtik. Biz bunu istemiyoruz. Yani bu sektör ayakta durmuyor. Bu üretim ya. Bunu Türkiye'nin 10 yerinde üreten firmalar, arka üreticilerimiz var.
Nerelerde üretiliyor başkanım? Bu noktada tabii şey çok önemli.
Özellikle
Yani baktığımız zaman diyoruz ki seven sevdiğine çiçek alsın ama tabii ki o çiçeğin kalitesi de çok önemli değil mi? Bu noktada seçtiğimiz çiçek çok önemli yine. Satıcılarımız çok kıymetli elbette, esnafımız çok kıymetli. Nerelerde daha çok üretimimiz var?
Antalya, İzmir, Adana, Mersin, Tokat, Yalova, şu anda başladı Samsun. Bunun yanında yine sayabileceğim ağırlıktaki üretim yerlerimiz Antalya, İzmir ama Mersin ve Adana da çok bir, bu özellikle şu andaki mevsimdeki çiçekleri Adana ve Mersin mevsimsel olarak orası üretiyor.
Hı hı.
İzmir üretiyor, Antalya üretiyor. Yalova yazın sattığımız güllerimizin üretimini yapıyor.
Hmm.
Oradan geliyor. Mesela Samsun, tabii Samsun'la Tokat çok büyük bir yoğunluk yaptı.
Mevsime göre de değişiyor değil mi?
Orada da çok güzel saha ve mevcut toprağımız çok bereketli olduğu için orada da üretimimiz çok fazla oldu. Yani bunlar yine şu anda isimleri hatırlamaya gelmediğim Kastamonu. Mesela düşünebilir misiniz?
Hı hı. Hiç ben düşünemem gerçekten.
Kastamonu'da üretimin olduğunu. Yani teşvik edildiği zaman bugün bizim topraklarımızda, her toprağımızda, her ilimizin toprağında çiçek yetişir. Ama yeter ki biz onu satabilelim.
Hı hı.
Üreticimizi küstürmeyelim. Yani marketlerin gidip İtalya'dan getirip ya da Hollanda'dan getirdiği çiçeği biz almayalım. Biz çiçekçiler gerçek olarak yerliden yanayız. İthale parayı vermeyi çok istemiyoruz. Yani bugünlerde de bunları teşvik edelim bizim amacımız. Ben demin konuşmamda da söyledim ya. Hiçbir arkadaşım bu özel günleri para kazanırız diye yapıyor.
Hı hı.
İnanın hiçbirisi istemiyor. Bakın yarın pazar günü arayın bizleri. Arkadaşlarımıza gidin. Çiçekleri komple inşallah kalmaz. Bak temennim bütün arkadaşlarım şeyini satar.
Hı hı.
Gidin bakın eğer bütün satmışsa o ödediği parayı çıkarmıştır. Kendisine 3 lira 5 lira bir para kalmıştır. Onunla mutlu olmuştur. Olacaktır yani. Olmaya da devam edecek.
Şimdi bize çok pahalı geliyor belki değil mi alırken? İşte diyoruz ki çiçek fiyatları arttı. Özellikle son dönemde bakıyoruz ama her şeyin fiyatı arttı.
Yok.
Sadece çiçeklerin fiyatının arttığını söyleyemeyiz.
Yok işte ben tam tersini söylüyorum efendim size. Ben diyorum ki bizde fiyat artışı olmadı. İddia ediyorum. Çiçekçide herhangi enflasyon bizim dükkancılarda yok. Alırken tamam.
Ama biz satarken enflasyonu, yani geçen yıllarda kaç ay, 3 yıl öncesinin araştırmasını yapın efendim. Gülün kaç para olduğuna bakın. Geçen yılın kaça satmışız? Yine gazetelerde sizin gibi kanallarımızda çıkmışız, söylemişiz, beyanatlarımızı vermişiz. Geçen sene biz gülü 150 lirayla 200 liraya satmışız. Bugün bakın araştırın, doğru olarak söylüyorum. Bugün siz araştırın. Aynı rakamlara çiçekçi esnafımda çiçek var. Artış yok. Bugün hani şey olur diye hiçbir sektörde ben karalamak istemiyorum. Çünkü kimse de benim sektörüm. Marketler çıkıyorlar, diyor ki işte bir günlük sevgi diyor mutlu etmez diyor. Bir avuç mutluluk yeter bize.
Hı hı.
Düşünen için söylüyorum ben bunu. Biz bir avuç mutluluğu istiyoruz. Bunun haricinde istediğimiz bir şey yok efendim.
Kesinlikle öyle. Tabii çok önemli dediğimiz gibi o sevgiyi göstermek. Önceden dediğiniz gibi belki de biraz daha fazla alım vardı. Şu an ben de onu düşünüyorum açıkçası. Sanki biraz alımlar azaldı gibi. Buradan teşvik etmiş olalım insanları.
Evet.
İşte nasıl teşvik edeceğiz? En azından işte Sevgililer Günü'nde, önemli özel günlerde ama ondan ziyade bir ziyarete giderken değil mi?
Evet. Evet.
Sevgimizi göstermek istediğimiz her an her şekilde çiçeklerle bunu gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Onun dışında şunu da söylemek istiyorum tabii. Şimdi çiçekleri muhafaza etmek de çok önemli.
Evet.
Bizler onların solmasını da çok gönlümüz razı olmuyor. Belki de şöyle de düşünüyor olabilir. Ya çiçek alıyoruz ama zaten 2 gün sonra soluyor. İşte bu noktada solmaması için daha uzun açıkçası o güzel güzel çiçeklerimiz görünsün diye evde neler yapabiliriz?
Şimdi bu kesme çiçekler için söylüyorum. 2 günde bir suyunun değiştirilip 1 santim dahi olsa altının yenilemesi adına onun suyunu değiştirip kestikten sonra bu bizim çiçekten aldığınız çiçeklerin bir günde solmuyor, 3 günde solmuyor, 15 gün dayanıyor.
İşte burada kalitesi de önemli değil mi çiçeğin?
Kalite önemli, bir de bakımı da önemli. Eğer siz bir şeyi vazoya koydunuz, bu 15 gün hiç hatırlamazsanız bu çiçek 3 gün sonra kafasını büker.
Hı hı.
Yaktan sonra çok affedersiniz, özür dilerim, değişmediğin su bir koku da verir.
Tabii.
Ama siz bunu 2 günde bir, ya çiçek de sevgi istiyor. Evinizde yetiştirdiğiniz çiçekler de sevgi istiyor. Siz sabahına kalktığınız zaman çiçeğinizle konuşuyorsanız da bu çiçeğinizin ömrünü uzatırsınız. Eğer saksı çiçeğine, aa günaydın canım, sen de çiçek mi açtın, yaprak açtın dersen o sizi biliyor ve dinliyor. O da kendisine güzelleşmesi için ve büyümesi için önemli. Ama çiçeği atar da bir kenara. Büyürse büyürsün, büyümesen çok da umurumda değilsin dersen, suyunu vermezsen, toprağını değiştirmezsen, saksısını değiştirmezsen bu çiçek de belirli bir zaman insan gibi, insanlar gibi canlıdır. Onlar da bazı şeyde sevgiye de ihtiyaçları var bunların. Bunu yapmazsan seni çabuk solar. Biz yine şeyi söyledik, demin konuşmamda da söyledim. Bu zincir marketlerden alınan çiçeklerle ilgili işte çabuk soluyor diyoruz ya.
Hı hı.
Zincir marketlerden alırsanız da çabuk solar. Çünkü onu 15 gün önce getirdi. Aynı suya koydu ve 15 günde bekletti.
Hmm.
Bekletince sizin evinize de girip sıcak ve soğuğu gördüğü anında da ölüyor. Ama dükkancıdan alırsanız eğer çiçeğiniz bir gün sonra öldüğü ise siz benim üyemi arayın, çiçekçi arkadaşımı arayın. Sizden dün bir çiçek aldım, çiçek öldü deyin.
Size samimiyetimle söylüyorum, o arkadaşım özür dileme adına daha iyisini götürüp ve kendisini de affettireceğine şüphem yok. Ama siz zincirler markette aldığınız zaman kime affettirebilirsiniz? İadeniz bile yok. Çiçek almış, solmuş. Biz bunları istiyoruz.
Açık söylemek gerekirse şuna da hemen değinmek istiyorum. Şimdi bazı tabii marka ismi ya da firma ismi veremiyoruz ama internet satışları var. Bazı yine zincir çiçek satan firmaların internet satışları var.
Evet.
İnternetten girip sipariş verip açıkçası çiçeğe ulaşmak bazen daha kolay geliyor. Ama dediğiniz gibi bazen o görseldeki çiçeği bulamıyoruz.
Yok efendim.
Elimize bir ulaşıyor, çiçek geliyor ya da gönderiyoruz işte çok büyük görünürken küçücük bir çiçek, saksı çiçeği de olsa işte buket de olsa.
Evet.
Daha sonra işte hemen müşteri hizmetlerini arıyoruz, oraya bağlanıyoruz, buraya bağlanıyoruz ve dolayısıyla çözüm üretilmesi çok büyük zaman alıyor.
Evet.
Hatta işte anlam ve önemine göre gönderiyoruz zaten çiçeği, günü de geçmiş oluyor derken böyle bir açıkçası mağduriyet yaşayabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
İşte bu noktada bildiğimiz esnaftan almak, değil mi?
Kesinlikle.
Çok önemli. Yani internetten evet pratik geliyor bazen.
Kesinlikle.
Hemen sipariş veriyoruz, saatini ayarlıyoruz. Çiçek geliyor ama nasıl bir çiçek gelecek bilmiyoruz.
Efendim bizim...
Ama şöyle de bir şey görüyorum başkanım.
Buyurun.
Bu firmalar bazı çiçekçilerle de anlaşmalı, değil mi?
Evet.
Belki eskiden bu şekilde değildi ama şimdi bazen anlaşmada yapılıyor. Bu noktada neler söyleyeceksiniz?
2-3 tane firma var. Yine isimlerini söylemeyeceğim. Bu arkadaşlarımızın yerleri İstanbul'da veyahut da İzmir'de. Kendileri bir site kurmuşlar. Bu sitede görevlendirmeyi yapmışlar. Siparişlerini alıyorlar, peşin parayı alıyorlar, resmini atıyorlar. Fakat o resmin aynısı gitmiyor. İnternet üzerinden satanlar da tamamen yine, hani demin söylediğinize devamını şunu söyleyeyim. Bizim Ankara'nın eskisi gibi değil. Ankara'da 1000-1250 tane çiçekçi arkadaşımız var.
Hı hı.
Her bölgede, her mahallede çiçekçi var. O arkadaşımızın eğer şurada şu çiçekçi diye yazdığınız zaman kesinlikle karşınıza bir dükkan çıkacaktır. Ve belki de göndereceğiniz adresin hemen yanında çiçekçi var. Olduğu için de siparişinizin daha ihtinalı ve daha hızlı gitmesini de sağlayabilir. Önceden işte belirli bir çiçekçi vardı. Ankara çok geniş, büyük bir yer. Oradan bir trafik sorunu var, ulaştıramıyordu. Ama şimdi her bölgede belki 50 tane, 30 tane çiçekçi arkadaşımız var.
Hı hı.
İsmini yazdığı anda, şu semtte çiçekçi dediği anda kesin karşısına 3-4 tane çiçekçi arkadaşımız çıkacaktır.
Hı hı.
Şimdi internet üzerinden sipariş verildiği zaman da resmini çekiyor, atıyor, fiyatını belirliyor. Belirlediği gibi acaba aynı çiçek gidiyor mu, gitmiyor mu?
Hı hı.
Akşam eve gidiyor, eşine çiçek göndermiş, mutlu olmak için bir gidiyor ki çiçek istediği gibi değil. Bu dönüş ne yapıyor? Bana şikayet yazıyor. Diyor ki ben yerde falan yerden çiçek aldım ama adam hiçbir yerde kayıt yok.
Hı hı.
Kayıt dışı, tamamen kayıt dışı. Nerede olduğu belli değil. Açıyorum telefonlarına cevap vermiyor. Ben ne yapabilirim? Ben de diyorum ki ben ne yapabilirim o zaman? Sizin nereden aldığınızı bilmiyorum. Site cevap vermiyor.
Hı hı.
Ne yapacak? Yine biz dönüyoruz başa. Olan, mevcut olan çiçekçinizden alırsa, bu sorunla karşılaşırsanız Paranızı iade etmeye varana kadar güç, o şekilde bir gücümüz var. Özür dileyip talep etme şeyiniz de var yine. Biz günde onu yapıyoruz. Ama internetten almışsınız, sitelerden almışsınız, telefonlarınıza bakılmıyor. Eşinize, sevgilinize mahcup olmuşsunuz. Biz onu oda olarak yapacağımız hiçbir şey yok. Muhatabımız yok çünkü karşımızda.
Hı hı. Çok haklısınız.
Artı bir de şu da var. İnternet sitesinden yakut da işte o şeylerden alınırken biz daha ucuz aldık diye bir kaydı yok. Tamamen çiçek kalitesine göredir. Bakın sitelerden aldığınızda 150 lira fiyat verirken biz de mezattan alırken çiçeğimizi şunu yapıyoruz.
Hı hı.
Kalitesine göre fiyat veriyoruz. Kalitesine göre alıyoruz. Ama internet üzerinden satış yapan arkadaşlarımız en kalitesini alıyor. 10 tane gülü bir yere koyuyor. 100 liradan 1000 lira diyor. Benim dükkancı da diyor ki 2000 lira diyor. Diyor ki ben internetten aldım 1000 liraya aldım ama senin dükkancın bana 2000 liraya verdi dedi. Ama düşünmüyor. Ben gittim işte 1 metre boyunda bir çiçek gül aldım.
Hı hı.
İşte formatı bir bardak kadar. Ya da su çekmesi 15 gün süre dayanması 20 gün süre dayanması onu demiyor. Siz de 2000 lira, ben internetten 1000 lira, internet daha benim için uygun deyip alıyor ama aslında da sevgilisini kandırıyor veyahut da eşini kandırıyor. Çiçek mi çiçek diyor.
Hı hı. Doğru tabii ki söylediğiniz her nokta kıymetli başkanım. Şimdi orkideler de çok tercih ediliyor özellikle özel günlerde.
Evet hocam.
Hem çok şık duruyor hem de tabii ki canlı, hemen solmuyor, uzun süre evimizde muhafaza edebiliyoruz. Orkide bakımı nasıl olmalı diye sormak istiyorum. Çünkü orkidelerde işte çiçekleri döküldüğü zaman tekrar çiçek açması bir süre alıyor.
Hı.
Nasıl bakmamız gerekiyor orkidelere?
Şimdi yine söylüyorum, orkidenin de birinci derecede sevgiye ihtiyacı olduğunu söylüyorum. İkincisi orkidenin hiçbir zaman için saksısı değiştirilmez. Değiştirirseniz ise bir yılda açacak orkide 3 yılda açıyor. Çünkü neden? Onun da bir toprağı var. Onun köklerinin salınımı var. Doldurması lazım ki sonra çiçeğe dönmesi lazım. Bazı çiçek sevenler şunu söylüyor. Ya başkanım orkide aldım. 3 gün sonra yaprağını döktü, çiçeğini döktü diyor. Şimdi orkide çok beklemiştir o çiçekçi diye söylemiyorum. Çiçekçi her hafta yeniler. Marketlerden alınmıştır bu orkideyi. Aldığı zaman da zaten son noktasına kadar çiçeğini açmıştır. Açınca evinde de çiçeği bırakmıştır. Ölmedi o. Orkidenin öldüğünü nereden biliyoruz? Alttaki yeşil yaprakları eğer yeşil kalıyor ise bu orkide tekrar açacaktır anlamına gelir.
Hı hı.
Ama bunun bir 6 ay ile 7 ay süre içerisinde bir de orkidelerimizi biz belirli bir zaman bir karanlık odada tutmamız gerekiyor. Biz küstüreceğiz aydınlığa, evet evet.
Öyle mi? Biz de tam tersi daha çok ışık alsın gibi düşünüyoruz.
Hayır. Her zaman tutun demiyorum. Ama bir 15-20 gün, bir ay karanlıkta kalsın. Dışarıya çıkardığınız zaman oh be dünya varmış deyip çiçeğiyle, sevgisiyle coşsun.
Hmm.
Bunu da yaptığımız anda saksını bir değiştirmiyoruz. Kendi şeffaf saksıda olacak. Kapalı saksıda o oksijeni ve havayı dışarıya sarkan kökler alıyor. Bunlar bunları hayatta tutuyor.
Hı hı.
Bunu da yaptığınız zaman da en dayanıklı bitki olarak da orkide şu anda birinci sırada. Yani orkide hem dayanıklıdır hem çiçeğini daima verir. Ama yine diyorum kalitesine göre efendim.
Evet. Ve çok şık.
Her rengi var. Envai çeşit. Bugün arkadaşlarımız dükkanlarına getirmişler.
Müşteri bekliyorlar. Gidin dükkanlar cıvıl cıvıl. Yani hem esnafımız hem sevdiklerinize çiçek. Bir de bir kamuoyunda bir şey var. İşte soruyorsunuz bazen, sohbet ediyoruz sizle. O yüzden çok samimi konuşuyorum.
Buyurun lütfen.
Ya benim diyor ki eşim var ama sevgilim olmadığı için eşime çiçek almama gerek yok diyor.
<laughs>
Ama şunun bilinmesi gerekiyor ki dünya sevgililer günüdür. Eşiniz de sizin bir sevgilinizdir. Eşinizdir ama bir sevgilinizdir. Siz eşinize sevgilim diye hitap etmiyormuşsunuz. Canım diye hitap etmiyor musunuz? Ediyorsunuz. Demek ki sevgilinizmiş.
Evet.
Sizin eşinize de çiçek alma günüdür diyorum.
O halde ben sizlere bu güzel, keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun beni konuk ettiğiniz için.
Yarın Sevgililer Günü. O halde buradan mesajınız ne olacak son olarak? Çiçekçiler adına çiçekçileri temsil ediyorsunuz. Ankara Çiçekçiler Esnaf Odası Başkanı olarak nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Benim mesajım kimse hiçbir sevgili çiçeksiz kalmasın. Çiçeği de çiçekçinizden alın diyorum. Bütün sevgililerin sevgililer günü kutluyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimle birlikte oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. Çok mersi. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Hayat sevgiyle güzel dedik. Pazartesi günü saat 10'da tekrar ekranlarda olacağız elbette ama bugün birbirinden kıymetli konuklarımla birlikte yine çok güzel mesajlar verdik. Elbette ki yarın Sevgililer Günü, seven sevdiğini çiçek alsın, sevdiğini sevgisini göstersin diyoruz. Yarın sevgi günü aynı zamanda sevgimizi belli edelim. Tabii ki çok önemli bir gün, en azından tabii ki bir gün yeterli değil ama bugün sembolik olarak sevdiğimizi yine göstermemiz gerekiyor ama tabii ki her gün göstermemiz gerekiyor. Kapanışı bence çok güzel çiçeklerimle yapalım, sevgili yönetmenimden rica edeceğim. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın.